Güzel atladık da ooo, baya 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 kişi geldi lan. Beklemiyordum bu, bu kadar kişi. Bir dakika. Son anda çaldım. Dayı şu an var ya, öyle bir kasıyor ki yani. Gerçekten oyunu sanki ben yönetmiyorum şu an. Bir dakika. Şurada uzatılmış değilmiş. Oo. Kalabalık geldiler bunlar sanki. Nasıl yapacağız? Güzel oldu. Gel buraya gel. Gel buraya. Arkadaşı geliyor. Neyi var bunun? Ya M S'ye bak abi. iki yüz şu an görmüyorsunuz. Kameramın altında kalıyor da. Oo, baksana loot yapmıyor hacı. Vallahi çok zorlanıyorum. Ah! Beleşkile asla biliyorsunuz ki dayanamam. Şuraya bir çıkalım. Tepeden ne ortası? Tepe var. Burası da var. Abi hala yedi kişinin olması inanılmaz ya. Rex'i alıp Rex'i alıp kaçabilir miyim ben? Bir dakika hacı, M S. O kadar M S var ki. Aa, açıkta adamlar var. Allah. Bir dakika. Gel buraya. Gel buraya gel. Kaçamazsın. Arkamda da adam var. Bunu da aldık. Şuradaki botu öldürdüm mü ben? Öldürdüm galiba. Bu ne? Ah ah, kill var. Allah, kill var. Bir dakika.
Oğlum nereden gördüm lan onu ben? Deliğin deliğinden gördüm yani. Fil canavarı Dogi dayı. Lan. Kim sıktı bana? Bir dakika. Buradan birisi sıktı bana. Bak Allah'ın cezası. Bak Allah'ın cezasının yüzünden oradaki bütün avantajımı yitirdim ya. Bunun yüzünden bütün avantajımı yitirdim oradaki ya. Tepede adam var. O ne lan? Dur bir dakika bir dakika. Şurada da bir ses var. Şunu bir alayım. Aha. Bir tane bot. iki tane beleşkil demek bu. Bu bir. Gel gel. Gel yavrum gel. otuzu geçmek istiyorum oyun. Gel. otuz kili geçeceğiz inşallah. Gel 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 gel. Gel yavrum gel gel. Aa şurada da var bir tane. Gel bakayım babişkona sen de gel. Gel gel kaçma öyle. Gel kaçma, ağzını kırarım. Bak eziyorum ölmüyor ya. Bu kadar M S yüksek ki abi şu an. Çok zor şartlarda oynuyorum. Tepede adam var. O tepedeki adamı almak için şöyle tepeye gidiyorum. Şuradan alırım büyük ihtimalle. Sağdan geliyor ses. Kaldırmadan geliyor. Ne alaka lan? Burada da adamlar var. Aha A F K. Vallahi A F K'ya bot sıkıyormuş. Bot nerede? Neredesin bot? Oğlum botu göremiyorum. Lan. Aa gördüm adam. Vallahi gördüm galiba. Yok görmemişim. Bir kişi var. O da şurada duydum. Gördüm. Bunun arkasında sanıyorum ya. Okey. Bitti. Ah, on yedi kille sanıyorum buranın şeyini noktalıyoruz şu an. Macerasını noktalıyoruz şu an. iki yüz M S ile. Aha! Bana sıkıyor. Nereden sıkıyorsun? Nereden sıktı? Duydum. Bak şu atladım, birkaç saniye sonra atladı resmen ya. İnanılmaz.
Şunu bir al. Tamam. Damlacığım. Arkamdan gene sesler geliyor hacı ya. Nereden sıkıyorsun? Tepede. Yavaş ol lan. Görüyorum kafana. Görüyorum kafanı koçum. Kafanı görüyorum. O küçük kafanı görüyorum kardeşim. Vallahi bu kadar temizlikten sonra Dogi dayınızı artık çok sağlam bir beğeni yaparsınız. Şu beğeniyi hemen yetmiş beş yüz K yapar mıyız acaba chat? Yani yapmazsanız da canınız sağ olsun abi. Yaparsanız çok makbule geçer be. Arkadaşlar az izlenince çok üzülüyorum. Bilginiz olsun. Daha beş dakika var canlanmaya. Oğlum çok hızlı temizledim ben. Ne yaptım? on dokuz, on altı, on beş kişi kaldı oyunda ya. O ne? Adam var tam karşımda. Bir dakika. Ha, botmuş. Tamam, güzel. Bir şeyi de niye alıp atıyorsam artık ben onu da bilmiyorum da bu kadar loot'tan sonra daha ne loot'u yapacağım. Şu drop'a bir gidelim. Oo, kastı burası arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani her an bir şeyler olabilir burada sanki. Her an bir takımla karşı karşıya kalabiliriz. Bak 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 kimleri gördüm bak. Bak kimleri gördüm, bu da A F K galiba. Bak bak gariplerime bak. Bak gariplerime bak. Bu A F K'ydı burada galiba. Loot'u bunlar almışlar zaten. Alan dışıyız. Alana doğru gidelim. Son beş kişi kaldı hacı ya. Nasıl bir iş anlamadım ben. Nasıl bu kadar bitebilir abi bu alanda ya oyuncu sayısı? Tam dedik otuz kili geçeceğiz. E hadi bakalım. Kuyruğunu çek oradan. Bak geçemiyorum ha. Ben bu fişeği niye attım bilmiyorum. Daha ne loot'u alacağım abi. A V M artı A U G var zaten. Bakalım ne çıkacak. Yok abi. Yaramaz. İlk atladığım bölümü temizledikten sonrası böyle oluyor genelde. Adam bulmak çok zorlaşıyor. Aha, araç. Beni görmeden onlara yaklaşmam gerekiyor ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Beni görmemeleri gerekiyor kesinlikle. Görürlerse sıkıntı. Deparım da açılmadı hala. Depara bastık. Ya adam buraya girdi.
Buraya çıkar mı lan? Dışarıya mı çıktı? Ne yaptı o ya? Right! Gümlüyorduk he. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Sen bana gelmeyeceksin zaten. Her şekilde. E tamam. Sen bana gelmeyeceksin mi şimdi kardeşim? Lan dur. Oyuna bak, dost mu düşman mı ya? Nerede o? Göstermiyor. Aman ha. Şunu basalım. Evet, alan burada kardeşim. Buyurunuz. İsmi satın aldı. Ne yaptı? Evet. M yirmi dört almış. Alandayım. Ben canımı doldurana kadar bak- bakmayacağım abi. Tek yerim çünkü şu an. Evet, orada bir yerde olması gerekiyor hala. Aynen orada. Biraz canım da olsun. Dayı. Adam benim nerede olduğumu nasıl anlıyor ya? Nereye dönersem. Bak ben bakarken asla bakmıyor. Farkında mısınız? Bak şimdi bu tarafa geçeceğim. Bu tarafa geçtiğimi anlıyor. Oğlum hile mi lan bu? Ne anasını satayım? Bu alan vuruyormuş, bir dakika. Alana öldü galiba. Emin olmamakla birlikte alana öldüğünü düşünüyorum. Bence alana öldü. <laughs> Ölmediyse gelirse arkamdan var ya. Tribe soktu beni ya. Hile gibi bir şeydi abi. Garip garip hareketler. Nereden çıktığımı biliyor gibi. Bu arada kardeşlerim bir takip ederseniz gerçekten çok mutlu olacağım. Gördüm. Benim ben şansını adama sıktığım anda eğildi ya. Bir tane yedi.
Okey. Lan. Seni de gördüm. Ee, iki v bir kalmış olma. Evet, iki v bir. Aa, iki v bir değilmiş. Arkadan başkası koşuyor. Kardeşim benim. Ne yapıyor oğlum bu? Hayırdır? Arkadaşlar bu bir kertenkele yavrusuna benziyor. Bakın aa! Arkadaşlar egzotik kertenkele yavrusu bulduk. Bakın egzotik kertenkele yavrusu. Şu ağacın arkasında. Bunlar ağaç arkasına saklanmayı çok severler dostlar. Bakın. Bakın egzotik kertenkele yavrusunu görüyorsunuz. Bak nasıl zıplıyor. Nasıl hareketler yapıyor görüyor musunuz? Bak egzotik bunlar arkadaşlar. Bunlar çok nadir bulunuyor. Bunların zıplama özellikleri çok ünlüdür yalnız arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Bunlar fena zıplarlar. Zıpırdak kertenkele derler buna arkadaşlar. Zıpırdak kertenkele derler buna. Beni de zıplatmasın bu kertenkele, dur. O zıpırdağa nasıl yaklaşabilirim ben? Bu zıpırdak kertenkeleyi yakından görmek istiyorum. Gördük. Bakın hala zıplıyor. Gördüğünüz gibi zıpırdak kertenkele zıplamasıyla ünlü bir hayvandı. Gördüğünüz gibi hala zıplıyor. Biraz yakınına yaklaşalım arkadaşlar bu zıpırdağın. Bakın bakın nasıl zıplıyor. Nasıl zıplıyor görüyor musunuz? <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tehlikelidir yalnız bunlar. Bir anda sokar yani. üç bin yüz doksan beş hasar artı bir de kertenkele belgeseli çektik arkadaşlar. Zıpırdak egzotik kertenkelemizi de gördük. <laughs>